Bu tevekkülün türlerini açıyor Gazali C maddesinde. Diyor ki bir, Allahu Teala'nın garantisinde olan tevekkül var. Bu garanti ettiği Allah'ın %100 vereceğim dediği gıdamızdır. Yani bedenimizin yeme ihtiyacını Allah garantisi altına almıştır. İkincisi, levh-i mahfuzda Allahu Teala bir taksimat yapmıştır. İnsana şu kadar, hayvanlara şu kadar, toprağa şu kadar, suya şu kadar. Bu neyi gösteriyor? Esasen bize bugün gelecek olan bir bardak suyun plan projesi levh-i mahfuzda var. Allah bir kere yazmış. Bu bugün 2 tane armut yiyecek. Bunu kimse o insandan alamaz. Çünkü levh-i mahfuzda kayıtlı. Tıpkı kıyamet vaktini Allah levh-i mahfuzda yazdı. Bir daha kimse levh-i mahfuzdaki o yazıyı bozamıyor. Kıyamet vaktini değiştiremiyor. Aynı şekilde bir kula Allah bir elma yazdıysa nasip olarak o değişmez. Buna inanıyoruz diyor. Ya da buna inanana Müslüman deniyor zaten. Levh-i mahfuzu belediye encümen defteri zannedersen, seçimden seçime değişecek zannedersen senin kadere imanın, tevekkülün diye bir şey olmaz. Bir de Allah-u Teala'nın kullarına teslim ettiği nimetleri var. Ona da tevekkül edeceğiz. Mesela çocuk Allah'ın anne babaya verdiği bir nimettir. Bir ev Allah-u Teala'nın bir kuluna nasip ettiği bir nimettir. Herkese her şeyi nasip etmiyor. Bir de Allah-u Teala'nın müttaki kullarına vaat ettiği şeyler vardır. Yani nelere tevekkül edeceğiz? Allah-u Teala vaat ettiyse Allah'a tevekkül etmemiz gerekiyor. Çünkü Allah vaat ettiyse o vaadinde durur ve sözünden caymaz Allah. Bizim burada garantili dediğimiz şey, daha önceki derslerde de temas etmişti buna, rızkımızdır. Rızkımız. Bununla ilgili çok güzel tespitler söyleyecek. Bu rızkı Allah nasıl garanti ediyor? Bunu inşallah önümüzdeki paragraflarda izah edecek. D maddesi, dördüncü maddemiz. Tevekkülün tarifi nedir peki? Yani ben tevekkül ettim olmak için ne yaparsam tevekkül etmiş olurum. Yoksa Harem-i Şerif'te tavaf eden 1 milyon Müslümanı durdursan tek tek Harem-i Şerif'in kapısından çıkarken Allah'a tevekkülüm var mı desem, yok benim tevekkülüm maadallah diyen bir Müslüman çıkar mı? Yok. Herkes tevekkül ediyor. Şarapçısı bile tevekkül ediyordur Allah. Hele ölürken herkes tevekkül ediyor. Yapacak başka bir şey yok. Hemen adama merhum oldu, rahmetlik oldu diyorlar. Tevekkül nedir o zaman? Allah'ın sana yeteceğine dair kalbinin inanmış olmasıdır. Ben işe gittim, çalıştım, terledim, gerisi Allah'a kaldı demektir bu. Sözle bunu herkes söylüyor ama mümin insanlar ne yapıyorlar? Bunu inanarak söylüyorlar. Hatırlarsanız bir önceki derslerde Bir vadide bir delikanlıyla karşılaştığını, nereye gidiyorsun dediğini, hacca gidiyorum ya bu çölde sen sırtında eşyan yok nasıl gidiyorsun dediğini, adam da ona el sallayıp gittiğini, Kabe'de o delikanlıyı gördüğünü, onun da ona sen hala boş mu dolaşıyorsun bu dünyada diye bir tür istihza ettiğini anlatmıştı. Yani bu bir imandaki kalite meselesi bu. Nasıl Kur'an-ı Kerim okurken kimimiz Cebrail Aleyhisselam'ın indirdiği gibi güzel okuyor, manası gözlerini yaşartıyor. Kimimiz kekeme yapıyor, kimimiz okuyor ne dediğini anlamak istemiyor. Kimimiz ayak ayak üstüne atıyor okurken. Herkesin bir düzeyi var. Namaz kılarken kimimiz Kabe'nin huzurunda ve Allah beni görüyor diye huşu ile kılıyor. Kimimiz yani namazda kaşınıp kaşınıp duruyor. Herkesin tevekkülünde bir düzeyi var. İşte o çöldeki adam %100 tevekkül etmiş Allah'a. Allah da onu yalnız bırakmıyor. Kimimiz de maazallah Allah'ı denemek için tevekkül ediyor. Bu denemek, tabii kimse böyle Allah'ı deniyorum ben demiyor ama anlamı ona çıkıyor. Hem sigortasını tam yapıyor. Doğmamış çocuğu bile sigorta yapıyor. Doğar doğmaz çocuğu işçilik kaydına yaptırıyor elinden gelse. Neden? Erken emekli olsun, aç kalmasın diye. Hem Allah'a o biçim tevekkül ediyor, hem de kızını açık saçık bulunacağı bir yerde işe veriyor. Niye? Boşanırsa aç kalır. Ama tevekkül, full tevekkül. Hazreti Ömer'deki tevekkül gibi tevekkül edebiyatı var, kendisi yok. Herkesin tevekkülde de bir düzeyi var. Demek ki tevekkül, dördüncü noktası ne bunun? Tevekkül şu imiş: Allah'ın sana yeteceğine kalbini inandırıyorsun. Böyle bir problemin olmuyor. Ölürsün diye dedikleri halde ölümlük bir şey görmüyorum. Öldürecekse Allah öldürür. Devam ediyorsun. Aç kalırsın deniyor. Niye aç kalayım ki? Beni yaratan düşünsün bunu diyorsun. Tembel tembel oturmuyorsun bir yerde. Sen insan olarak yapabileceğini yapıyorsun, gerisine karışmıyorsun.